Evet kıymetli misafirler. yirmi üç Temmuz iki bin on üç şu an Şebinkarahisar Avutmuş Mahallesi Alpina Balık Tesislerinin egzersiz salonundayız. Evet, bizim Orkun Ekiz Beyefendi ile bizim sürücü kursundan İsa Yavuz kardeşimiz şu anda ikisi de gayet güzel kıvırta kıvırta kayınçınmış bak.
İftar öncesi öncesidir.
Bak kıvır, evet, biraz daha egzersiz şeyle profilden alalım. Evet, <laughs> devam ediyoruz. Evet, evet. Evet, devam ediyoruz Orkun Bey. Evet, harika. İftar akşamı, iftar saatine şöyle tam yirmi dakika kala. Evet, şöyle bir el sallayabiliyor muyuz? Elinizi bırakabiliyor musunuz direksiyondan?
Evet,
Tek el, tek elle bırak. <laughs> Çin çin, Japon Japon. Evet, bir de kendimize bakalım nasılmışız. Evet. Gerçek mi söylüyorsun? Vay, vay diğer insanın. <laughs> Aç karnına tabii iftardan önce de sarhoş olan tabii büyük eniştenizi de unutmazsınız artık.
Yaptım yaptığım yerde. Osman nerede?
Osman buralarda. Evet, biraz şöyle zoomlayalım. Bakalım egzersizden sonraki yüz tiplerini, yüz hatlarını şöyle şekil.
Yarım saat
Evet. İsa'da bir numara yok. Evet. <laughs> Orkun bayağı eskiden tuluk yaymışsınız. Bayağı yani bu işten anlıyorsunuz. <laughs>
Vardı lan ne?